Benim huzurum kaçarsa herkesin huzurunu kaçırırım. Evladımın canı yanarsa hepinizin canını yakarım.
Benimle evlenir misin?
Nalan'ın gözünden akan tek bir gözyaşı için dünyayı sallar, yerinden oynatırım.
Camdaki Kız dizisinin yeni bölümünde, Nalan Sedat'tan boşanmak istediğini herkese söyledi ve bu kararının arkasında duracak. Sedat ise Nalan'ı kaybettiğini anlayacak ve Nalan'ı tekrar kazanmaya çalışacak, ama hiçbir güç Nalan'ı Sedat'la barıştırmayacak. Sedat çok hırçınlaşacak. Selen boşanma davasını duyunca, Hayri ve Nalan meselesinin daha da üstüne gidecek. Selen bu sefer şüphelerinde haklı olduğunu ispatlayacak, bir şoföre tercih edildiğini duyan Sedat ise bunu kendine yediremeyecek. Nalan'ın babası Metin Bey Feride'den habersiz Nalan'ın hayatına dahil olmaya başlayacak.